Ben Ercüment Bars, on iki yaşından beri spor ile uğraştım ve ev egzersizlerini falan, bir de evde köy, o zaman köyde yaşıyorduk.
Evet.
İşte elimden geldiğince antrenman çıkarmaya çalıştım. İşte daha sonra bir iki yıl gittikten sonra artık normalde o zamanla bilek güreşinin ne olduğunu anlamıştım. Evimiz tarafından, aile tarafından gönderilmedim.
Hı hı.
Ve daha sonrası işte gittim. Yani artık yavaş yavaş sonuçta bilek güreşi tabii çok meraklı bir spor, sporcuydum.
Kaç yaşında başlamıştın ilk?
on iki yaşından beri.
on iki yaşında.
Evet.
E, serüvenini kısaca bize anlatır mısın?
İşte kısa bir şekilde size anlatayım. Daha sonra işte sonra on dört yaşında falan girdiğimde milli sporcu İsmail Akif Kılıç'ın YouTube'da ve Google tarafından işte videolarını falan izledim ve sonra bilek güreşçisi daha çok fazla mera- meraklı birisi olduğum için işte sonra kendisiyle iletişime geçerek daha onun öğrencisi oldum. Daha sonrası işte oradan ayrıldıktan sonra işte yani gittim, daha sonra Türkiye sekiz, e, Türkiye maçı olmuştu.
Hı hı.
Gittim Türkiye sekizincisi oldum bilek güreş müsabakasında.
Evet.
Evet işte daha sonra işte tekrardan geldim, kolumu sakat ettim zaten, bu taraftaki izi belli ediyor.
Hı hı. Nasıl sakatlandın?
Yani kendince çalışmak istedim. Tabii onlar ile çalışamadım çünkü evim uzak veya başka şeyler olduğu için gitme imkanım olmadı. Bir de devlet tarafından yani maddi durumum bir de sıkışık olduğu için ailem yardım etmiyordu bana.
Değil. Evet.
Ve daha sonrası işte gittim yani müsabakalara falan tekrardan hazırlık yapmak amac- amacıyla bir buçuk aylık sakat kolum da zaten belli ediyor zaten dediğiniz gibi.
Evet.
İşte daha sonrası müsabakaya hazırlık yapacağım yani çünkü gerçekten çok meraklı birisi olduğum için her şeyi gözüme almıştım.
Evet.
İşte daha sonrası işte daha insanlara örnek olmak amacı ile gittim Türkiye beşincisi oldum sakat kolum ile.
Sakat.
Ve daha sonrası gerçekten beşinci oldum.
Evet.
Hiç üzülmedim çünkü sakat kolla ile mücadele ettim ve insanlara örnek amacı, amacı ile ve daha sonrası işte tekrardan yani çünkü ben asla hiç pes etmedim ve daha sonrası gittim şeyde e, Adana Yüreğir Belediyesi'nin düzenlediği e, Adana müsabakasına girdim.
Evet.
Ve girdiğimde açık siklet altmış beş kilo büyük erkekler müsabakasında ikincilik elde ettim.
Evet.
Ve daha sonrası madalya aldım. Gene hiçbir şey, sadece üniforma verdiler zaten, üstümdeki olan üniformayı verdiler. Ve bir, bir teneke madalya verdiler. Ondan sonra tekrardan geldim. Yani hiç şu ana kadar, hayır, şu ana kadar hiçbir zaman desteklenmedim.
Sen desteklenmedin mi hiç?
Ve tabii yani amacımız şey için değildi ama tekrardan yani Eyyubiye Belediyesi Mehmet Kuş tarafından destek görürsek yani mutlu oluruz daha doğrusu.
Evet.
Çünkü Eyyubiye gençlerin daha güzel bir şey elde etmek için, başarı elde etme amacı için yani Evet, yani bu kadar.
Ee, yetkililerden e, ne istiyorsun şu an?
Yani şu an destek görürsem yani daha çok fazla çalışarak, daha çok azim ederek ve Eyyübiye gençlerinin daha güçlü ve daha herkese temsil etme amacı ile daha güzel başarı elde edeceğime çok güzel bir şekilde güveniyorum. Ve zaten arkamdaki olan güvenen herkese de söz veriyorum. İşte bu kadar.